Antik çağlarda birçok mitoloji ve efsaneye konu olan Amazonlar, antik dünyada çok önemli bir konuma sahip olmuştur. Bu kadın topluluğu erkeğe ihtiyaç duymamış ve ana erkil bir toplum olarak ortaya çıkmıştır. Savaşçı yeteneklerini geliştirebilmek için ve özellikle de okçulukta daha iyi atış yapabilmek için sağ göğüslerini de kestirmişlerdir. İsa peygamberden iki bin yıl önce dünyada hüküm süren bu topluluğun hem doğu hem de batı kaynaklarında izlerine rastlamak mümkündür. Tarih boyunca pek çok yerde onların adlarından söz edilmiş ve İlyada, Odessa gibi destanlarda da onlardan bahsedilmiştir. Bazı kaynaklara göre Amazonlar savaşta erkeklerini kaybettikleri için daha sonra mevcut koşullara adapte olabilmek adına silahlanıp savaşçı özellikler kazanmışlardır. Hatta şu an Efes'te bulunan Artemis Tapınağı'nın kurucularının Amazon kadınları olduğu düşünülür. Amazon kadınları içinde bulundukları toplumda